Evet arkadaşlar, bir forex robotu arıyorsanız eğer, forex ile ilgileniyorsanız, Google'a yazdığınız zaman en iyi forex robotu nedir diye Alman forex robotuyla karşılaşacağınıza eminim. Alman forex robotu piyasaya çıkalı sanırım 2 ay, 3 ay kadar bir zaman oldu. Ve ben bu ürünün tanıtımını yapıyorum. Ona yakın zaten <clears throat> çok özür dilerim. Ona yakın ürünü zaten ben sattım diyebilirim. En ufak bir şikayet almadığım gibi teşekkür mailleri de aldım. İlk defa para kazandığını söyleyen arkadaşlar var. Bu beni tabi ziyadesiyle memnun ediyor. Arkadaşlar, bu forex robotu ile ilgili sayısız da tabi video çektim. Bunlarla da sizlerle paylaştım. Bu robota güvenmemin birkaç sebebi var arkadaşlar. Birincisi, Google'a yazdığınız zaman Alman forex robotu ismine hiçbir olumsuz yoruma rastlamamanız. Bence bu çok önemli. Çünkü ben bu işi uzun zamanlardır yapıyorum. Piyasada nice güzel ürünler olduğu halde yani onlarla ilgili onlarca olumsuz yorumlara rastlayabiliyorduk. Ama bu robot nasıl bir güzel ve kaliteli bir ürünse hiçbir olumsuz bir yoruma rastlayamıyoruz. İkincisi, mailime gelen güzel ve olumlu yorumlar. Bunu blogumda paylaştım. Arkadaşımın bir tanesi çok teşekkür ediyordu. 15 günde 1774 dolar kazandığını ve buna hayret ettiğini, inanamadığını söylüyordu ve sevincini benimle paylaşıyordu. Bunlar da çok güzel yorumlar. Bunlar da beni bu ürünü güvenmeme ve tavsiye etmeme neden olan şeyler. Bir başka sebep, bu ürüne güvenmeme bir başka sebep de ürünün sahibi, yazılımcısı Anna Türksoy'a güvenmem oldu. Anna Türksoy'la yazışmalarımda Anna Türksoy bana bu güveni sağlayacak çeşitli cümleler kurdu. Ürünün arkasında olduklarını söyledi. Ürünün ilk çıkış fiyatı arkadaşlar 147 dolardı. Sonradan bu 247 dolara çıktı. Sonra bir ara bu 647 dolara kadar çıktı. Anna Hanım'a ben mail yoluyla ulaştım ve bu fiyatın uygun olup olmadığını sordum. Anna Hanım da bu fiyatın da fazlasını hak ettiğini bu robotun söyledi. Test halinde olduklarını söyledi. Birkaç mailden sonra da tekrardan fiyatı 347 dolara sabitledi.
Arkadaşlar bu robot eğer almayı düşünüyorsanız bu yakın zamanda almanızı tavsiye ederim. Çünkü benim edindiğim intiba, yazışmalardan edindiğim intiba bu robotun fiyatının yakın bir zamanda 1047 dolara kadar çıkması hakkında bir fikrim var. Böyle bir intiba edindim. Alırken kazanmakta fayda var. Forex bilginizin olması olmaması çok önemli değil. Bakın bir sürü burada grafikler falan görüyorsunuz. Bunlar bizi pek enterese etmiyor. Kurulumu, kullanımı tamamen otomatik. Sinyaller de tamamen otomatik. Zaten 7/24 destek hep arkanızda olacak. Takıldığınız yerlerde soru sorabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok kısa bir sürede fiyatını çıkardığı ile ilgili, fazlasını katıyla çıkardığı ile ilgili defaten bana mail geldi. Bu yüzden bu robota gerçekten güveniyorum. Şöyle bir deneme yapmanızı arkadaşlar istiyorum ben sizden. Eğer Forex'te bir ilginiz varsa, bir Forex robotu, otomatik bir Forex robotu, alsat emri yapan bir Forex robotu almak istiyorsanız Google motoruna Alman Forex robotu yazın. Alman Forex robotu şikayet yazın. Alman Forex robotu öneriler yazın. Alman Forex robotu hakkında yazın. Bir tane bile olumsuz bir yazıya, yoruma rastlamayacaksınız. Bu beni açıkçası çok fazla bu ürüne güvenmemi sağlayan en önemli faktör bu diyebilirim. O yüzden güveniyorum. Almayı düşünüyorsanız fiyatı da kaçırmadan siz de bir aşağıdaki linki ziyaret ederek inceleyin. Sonra da eğer içinizden geliyorsa alın derim arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için de hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.